Evet, dördüncü dersimize geldik. Işığın tek yarıkta kırınımını inceleyeceğiz. Burada Fen Lisesi kitabından da bazı alıntılarda bulundum. Tabii ki müfredat dışı olan kısmı değil ama görselleri daha güzel olduğu için bunu da kullandım. Anadolu Lisesi kitabı ve Fen Lisesi kitabından ortak bir PDF dosyası hazırladım çocuklar. Bir bakalım ne diyor? Işık kaynağının önüne çift yarıkta oluşan bir engel konulduğunda ışığın perdede oluşturduğu desenin beklenenin aksine iki aydınlık çizgi yerine birçok aydınlık ve karanlık bölgeden meydana geldiği görülür. Hani görmüştük, o iki yarıktan geçip iki tane aydınlık oluşmuyordu da ne yapıyordu? Girişim deseni oluşturarak bir sürü aydınlık ve karanlık saçak oluşmasına neden oluyordu. Aynı şekilde ışık dalgaları çift aralık yerine <laughs> okuyamadım. Dar ve tek bir aralıktan geçerse engelin köşelerinde kırınıma uğrar ve ekran üzerinde çift yarıktakine benzer bir girişim deseni oluşur. Benzer diyor bakın, aynısı değil ama çok ortak noktaları var tabii ki. Şekil 3.1.1.16'daki gibi kaynaktan çıkan ışık demeti saydam olmayan bir cismin kenarından geçerken cismin üst kenarındaki şu bölgede kırınıma uğrayarak az da olsa karanlık olması beklenen bölgeye doğru kayar ve ekranda aydınlık ve karanlık saçaklar oluşturur. Yani kaynağı buradan gönderdim. Normalde şu alt bölgenin tam hizasından şuranın simsiyah olmasını bekliyorum. Işık almadığı için, engel mat olduğu için. Üst kısmında aydınlık olmasını bekliyorum ama burada pat diye oraya vurup ne yapmaya başlıyor? Bir kırınıma uğramaya başlıyor. Dolayısıyla kırınım yüzünden engelin tam böyle karşısındaki o bölgenin biraz daha aşağısına ışık orada çarpıp takılıp düştüğünüz gibi düşün. Çarptınız, takıldınız, düştünüz, aşağı doğru da indiniz dolayısıyla. Bu bölgede bir miktar ne oluşuyor? Demek ki aydınlık bölge oluşuyor. Üst kısımda zaten kırınım desenini görmüş oluyorum. İlk aydınlık saçak diğer saçaklardan daha büyüktür. Bu olay ses ve su dalgaları gibi ışığın da dalga özelliğini gösterdiğinin aralıkları ve keskin kenarları geçtiğinde dağılma özelliği olduğunun bir göstergesidir diyor. Teknolojik tüm gelişmelere rağmen asla kusursuz bir fotoğraf elde edilememesinin, uzakta ilerlemekte olan bir geminin isminin okunamamasının, elinizin gölgesinin kenarlarındaki o bulanıklığın bir sebebi de yine ışığın sürekli bu şekilde kırınıma uğramasıdır. Yani ışık çarptığı her yüzeyde aslında ne yapıyor? Bir miktar kırınıma uğruyor. Peki bir metal para düşünelim. Bir metal para bir cam tabakaya yapıştırılarak bir lazer demetinin önünde tutulursa merkezinde parlak bir nokta ve etrafında aydınlık ve karanlık bölgeler oluşmaktadır. Bu durum ışığın dalga özelliğinin bir sonucudur. Bu olayda ışık kırınıma uğramaktadır. Yani aslında metal paranın tabii günlük hayatta baktığınızda arkasında ne görüyorsunuz siz? Tamamen karanlık bir bölge görüyorsunuz. Ama aslında bunu hani çok küçük bir metal para seçip belirlersek Deneyi de düzgün bir şekilde yapabilirsek arka tarafta bir ne görecekmişim? Paranın gölge olan kısmının dışında ortada bir aydınlık bölge görecekmişim. Yani paranın yanlarına çarpan ışık ne yapıyor? Kırılma uğruyor ve hepsinin birleştiği o ortadaki nokta ne oluyor? Aydınlık saçak oluyor. Bunu bir devam edelim. Işığın çift yarıkta girişiminde olduğu gibi tek yarıkta kırınımında da ekran üzerinde oluşan girişim desenine etki eden birçok faktör vardır. Yarık genişliği ile kullanılan ışığın dalga boyu arasındaki ilişki girişim deseninin net bir şekilde gözlenmesi açısından çok önemlidir. Bunun dışında yani yarık genişliği çok çok büyük olursa dalga boyundan girişim deseni gözlemleyemiyoruz. Bunun dışında yarık düzlemi ile ekran arasındaki uzaklık da ekranda gözlenecek saçak sayısını ve saçak aralıklarını belirleyen önemli faktörlerdendir. Evet. Yani o L'ye yine bağlı, dalga boyuna yine bağlı, yarık genişliğine yine bağlı ve yine ortamın kırıcılık indisine de bağlı. Ortasında yarık bulunan ışık geçirmeyen bir cismi ışık kaynağı önüne getirdiğimizde, bakın şu mat kısım, şurada da bir yarık, küçük bir böyle jilet kesiği gibi düşünün. İnce bir kesik bu. Ekran üzerindeki aydınlık bölgeyi ne yapıyoruz? Görebiliyoruz rahatlıkla. Aydınlık bölgelere baktığımızda dikkat ederseniz merkezde daha böyle geniş bir aydınlık saçak, dış kısımlarda daralan birbiriyle eşit büyüklükte genişliğe sahip diğer aydınlık saçakları görüyoruz. Gölgenin başlangıcının keskin çizgilerle sınırlanmadığını görürüz diyor. Aynı su dalgalarında olduğu gibi iki engel arasındaki her bir nokta dalga kaynağı gibi davranarak kırınımı ne yapar? Gerçekleştirir. Yani buradan çıkan ışık demeti şu bölgede birer dalga kaynağı gibi davranıyor ve bunlar tekrar girişim deseni kırınıma uğradıktan sonra girişim deseni oluşturarak ekranda bu görüntüyü görmemizi sağlıyorlar. Işığın bu şekilde oluşan kırınımını ilk olarak İtalyan bilim insanı gözlemlemiş. Bakın Francesco Maria Grimaldi. Daha sonra tek yarıkla yapılan girişim deneyinde oluşan girişim desenini de Christian ne yapmış? Huygens dalga prensibinden yararlanarak açıklayabiliriz demiş. Huygens'a göre ilerleyen bir dalganın her noktası yeni bir dalga kaynağı oluşturur. Bakın ilerliyor bu. Bu bölgeye geldi ve ne yaptı? Şunların her biri birer dalga kaynağı gibi davrandı. Dolayısıyla bu dalga kaynakları ne yapacaklardır? Bu bölgede bir girişim deseni oluşturacaklardır. Bu ışık demeti yarık düzlemine ulaştığında düzlemin her noktası yeni bir ışık kaynağı gibi davranır. Böylece yarık düzlemindeki her nokta uzayda küresel dalga yayan kaynaklar haline dönüşür. Bu küresel kaynaklarda ne yapacaklardır? Girişim deseni oluşturacaklardır. Tabii ki bu girişim deseni artık ne diyorum ben burada? Tek yarık söz konusu olduğu için kırınım adını veriyorum. Peki bakalım ne oluyor? Bu yarık düzlemine gelen işte dalgalarım burada ne yapıyorlar? İki uçta kırınıma uğruyorlar. Her ikisi de birer dalga kaynağı gibi davranıyor. Şuradaki kaynaktan gelen bir dalganın tepesiyle alttaki uçtan kırınıma uğrayan diğer dalganın çukuru karşılaştığında bakın yıkıcı girişim söz konusu oluyor. Birbirlerini sönümlüyorlar. O zaman orada ben ne görüyorum? Işık olmayan bir bölge, yani karanlık saçak görüyorum. Ama yine üst ve alt noktalardan kırınıma uğrayan iki dalganın dalga tepeleriyle dalga çukurları, yani bunlar zıt fazla, bunlar aynı fazla, karşılaşırsa iki dalga tepesi, iki dalga çukuru ne yapacaktır? Maksimum genlikli yeni bir dalga gibi davranacaktır. Bu dalgamız nasıl diyeyim, ikisinin yapıcı girişimi sonucunda oluştuğu için de bu bölgede bir aydınlık saçak gözlemleyeceğim. Bakın ne görüyorum? Merkezi aydınlık saçak yine diğer aydınlık saçaklara kıyasla bakıldığında girişim deneyinden farklı olarak daha geniş bir yapıya sahip. Yaklaşık iki katı boyuta sahip. Ama karanlık ve aydınlık saçakların genişlikleri yine birbirine eşit. Ve ışık şiddetine baktığım zaman merkezi aydınlık saçak oldukça parlak. Kime göre? Diğer aydınlık saçaklara göre. Evet, kırınım deseninin merkezde oluşan saçağa merkezi aydınlık saçak dendiğini zaten girişimde de görmüştük. Burada gördüğünüz gibi merkezi aydınlık saçağım kırmızı ışık kullandığında oluşan görüntü bu şekilde. Ne dedik? Şunları birazcık daha soluk çizmesi lazım aslında. Biraz daha az parlak. Neredeyse aynı parlaklıkta çizmiş. Burada bir hata var. Işık sadece bir engelin köşesinden geçerken değil, aynı zamanda su dalgaları gibi dar bir yarıktan geçerken de kırınıma uğrar. Işıkta kırınımın olayının gözlenebilmesi için yarık genişliğinin ışığın dalga boyu ile kıyaslanabilecek büyüklükte olması gerekir. Eğer yarık genişliği dalga boyundan çok daha büyükse kırınım olayını gözlemleyemiyoruz. O yüzden hani günlük hayatta pek buna rastlamıyoruz aslında. Yarığın karşısına bir ekran konursa ekranda yarığın tam karşısına gelen kısımda parlak bir bölge gözlemlenir. Saçaklar gözlemlenmez. Yarık genişliği azaldıkça, bu yarık genişliği küçültmeye başladıkça ışık daha çok dağılarak görüldüğü gibi kırınıma uğrar ve yarık genişliği ne kadar küçük olursa saçaklar arası aralık da o kadar büyük olur. Yani yine yarık genişliğim yarık genişliğim ile ters orantılı bir neyim var? Saçak aralığım var. Buradaki formül diğer formüle çok benziyor bakın. Biz ışığın girişiminde ne görmüştük formülü? Delta x lambda L bölü dn görmüştük. N aynen duruyor, L aynen duruyor, lambda aynen duruyor. Sadece artık kaynaklar arası o yarık genişliği, yani iki nokta arasındaki dik uzaklığa D diyorduk. Burada ise tamamen şu bölgeye ne diyoruz? Omega diyoruz. Tamam. W diyoruz şuraya. Onun yerine bunu kullanacağım. Eşitliğine hesaplanır. Burada L ekran ile yarıklar düzlem arasındaki dik uzaklık, lambda ışığın dalga boyunu ve W yarık genişliğini, en iyisi ortamın, hangi ortamın tabii ki bu kırılımın gerçekleştiği ortamın kırıcılık indisini ifade eder. Ortamın kırıcılık indisi artarsa delta x ne olacaktır? Bununla ters orantılı olduğu için azalacaktır. Tek yarıkta kırınım olayında merkezi aydınlık saçak diğer aydınlık saçakların yaklaşık olarak genişlik bakımından iki katı genişliğe sahiptir dedik. Girişimde ise aynı genişliktelerde bu farkları vurguluyorum defalarca ki karşınıza çıkma olasılığı yüksek. Ve merkezi aydınlık saçağın parlaklığı diğer aydınlık saçaklara nazaran oldukça daha fazlaydı.
Ekran üzerinde oluşan desen ışığın çift yarıkta girişimi sonucunda oluşturduğu girişim desenine benzer özellik gösterir demiştik. Ancak desenin merkezindeki merkezi aydınlık saçak diğer saçaklara göre daha parlak ve daha geniştir. Merkezi aydınlık saçağın iki tarafında sırasıyla karanlık ve aydınlık saçaklar ne yapar? Simetrik olarak dağılırlar. Merkezi aydınlık saçak dışında ardışık iki aydınlık ya da karanlık saçak arası mesafeye ne diyordum ben? Saçak genişliği. Yani şurada buna saçak genişliği diyemiyorum merkezi aydınlık saçağın. Çünkü o daha geniş bir yapıya sahip. Ardışık iki karanlık ya da ardışık iki aydınlık. Şu iki aydınlık saçak arası mesafe saçak genişliğim. Merkezi aydınlık saçağımın genişliği artık saçak genişliğinden daha büyük. Neredeyse iki katı. Evet, kırmızı renk bir ışık kullanılmış. Yapılan tek yarıkta kırınım ve çift yarıkta girişim deneylerinde bir kıyaslama yapıyoruz burada. Bakın yukarıdaki deneyle alttaki deneye baktığım zaman bir fark görüyorum. Bu deneyde bütün aydınlık saçaklar aynı genişlikte ve aynı parlaklıkta. Bu işte çift yarıkta girişim deneyi. Burada ise merkezi aydınlık saçak hem daha geniş hem de daha parlak. Bu da tek yarıkta kırınım deneyi. Gördüğüm gibi yapıştıracağım cevabı. Evet, burada yarık genişliği ile saçak aralığının arasındaki ilişkinin ters orantılı olduğunu görmüştük. Bakın saçak aralığı diyorum. Yarık genişliği ile saçak, evet doğru söylemişim. Yanlış söyledim sandım. Yarık genişliğiniz gittikçe ne oluyor? Azalıyor. Fakat saçak genişliğiniz ne oluyor? Saçak aralığınız gittikçe artıyor. Aralarında nasıl orantı vardı? Ters orantı vardı. Dediğim gibi bakın bu yarık hani jiletle attığınız kesik gibi bakın 0,02 mm, 0,16 mm gibi küçük boyutlarda. Evet, yarık genişliğinde saçak aralıklarının değişimi arttıkça görünür falan dedik orayı. Yine ışığın kırımında ne dedik? Saçak genişliği dalga boyu doğru orantılıdır dedik. Kırmızı ışığın dalga boyu diğerlerine göre neydi? Daha büyüktü. Kırmızıdan mora gittikçe dalga boyu azalıyordu. Saçak genişliği dalga boyuyla doğru orantılı olduğu için en büyük bu deneyin düzeneğini hiç değiştirmeden renklerini değiştirerek farklı ölçümler yaparsam en geniş saçak aralığını kırmızı renk kullandığımda, en küçük saçak aralığında mor renk kullandığımda gözlemliyordum. Girişimde de aynı şey söz konusuydu. Bakın ortak özellikleri. Evet, kırmızı ışıkla yeşil ışık karşılaştırması. Merkezi aydınlık saçaklar bakın daha parlak ve diğer aydınlık saçaklara daha göre daha geniş. Aynı zamanda kırmızı renk kullandığımdaki saçak genişliğim yeşille nazaran daha büyük. Dolayısıyla aynı perdeye düşürdüğümde yeşil ışıkta daha çok saçak sayısı oluşacaktır. Evet, özelliklerine geldik. Değişkenleri inceliyoruz şimdi. Özelliklerine gelmeden önce isterseniz bir animasyona, neyse animasyonu ne yapalım? Özelliklerini anlatayım, animasyonu da sonra anlatayım o zaman.
Çünkü bu özellikler diğerine benziyor girişime. Orada öğrendiysek burada da bu da buymuş falan deyip geçeceğiz. Işık kaynağının ışık şiddeti artırılırsa ne oluyordu? Girişim deneyinde merkezi aydınlık saçak ve diğer aydınlık saçakların parlaklığı artıyordu. Burada da değişiklik yok. Kırınımda da yine yerinde bir değişiklik olmuyor. Büyüklüğünde bir değişiklik olmuyor. A0 aynı yerde oluşuyor. Fakat bütün aydınlık saçaklar ışık şiddeti arttığında daha parlak oluyor. İkincisi yarık düzlemiyle ekran arası kırıcılık indisi havaya göre daha büyük olan, hava ve boşluktan zaten genelde malzemelerin hepsi ne oluyordu? Daha büyük kırıcılık indisine sahip oluyordu. Eğer bu ortama girerse benim bu dalgam, ortamın kırıcılık indisi büyük olduğu için orada daha yavaş hareket ediyordu. Yavaş hareket ettiği için de dalga boyu ne oluyordu? Küçülüyordu. Dalga boyu küçüldüğü için saçak genişliği de bununla ters orantılı mı? Pardon, doğru orantılı olduğu için ne olacaktır? Saçak genişliğim azalacaktır. O zaman yazalım. Kırıcılık indisi havaya göre daha büyük olan saydam bir ortamla doldurulursa burası, ışığın hızı büyüklük olarak azalır ve dalga boyu küçülür. Bu nedenle saçak genişliği de azalır. Merkezi aydınlık saçağın yerinde bir değişiklik olmuyor. Çünkü simetri bozulmuyor. İkisi de aynı miktarda yavaşladığı için şuradan kırınıma uğrayan dalgalarım bir değişiklik olmuyor orada. Peki üçüncü özelliğime geldim. Ne yapıyorduk? Bakın yarık düzlemini çevirdiğimizde ne değişiyordu? Şunlar arasındaki dik uzaklık azalıyordu. Bu dik uzaklık azaldığı zaman başlangıçta işte şuyken şimdi artık şu noktayla şu nokta arası burası oluyor. Ben çevirirsem bir miktar yeni yarık genişliğim ilkine göre küçük olur. Yarık genişliğimle ters orantılıydı saçak genişliğim. Eğer yarık genişliğim küçülüyorsa saçak genişliğim ne olacaktır? Artacaktır. Yarık düzlemi döndürse yarıklar arasındaki dik uzaklık azalacağından saçak genişliği artar. Ve merkezi aydınlık saçağın ve girişim deseninin yerinin değişip değişmediği hakkında bir bilgimiz olmuyordu hatırlarsanız. Yani olabilir derse her şey olabilir. Aşağıda inebilir, yukarıda çıkabilir, aynı yerde de kalabilir diyeceğiz. Kesinlikle diye soruyorsa ise bir şey söylemeyiz diyeceğiz. Devam. Dördüncü özellik, eğer buraya saydam bir madde koyarsam ne oluyordu? Işık buraya girdiğinde biraz yavaşlıyordu, oyalanıyordu. Oyalandığı için de geciken kaynak tarafına doğru A0 ne yapıyordu? Kayıyordu. Yani buraya saydam madde koyarsam A0 yukarı kayar. Aşağıya koyarsam aşağıya kayar. Ve tekrar saydam maddenin içinden hava ortamına döndüğü için dalgam eski boyuna geri geliyordu. Yani camın içinde dalga boyu küçülüyordu. Hızı küçüldüğü için dışarı tekrar döndüğünde diğer arkadaşıyla aynı büyüklükte dalga boyuna sahip ve aynı hıza sahip olduğu için saçak genişliği, saçağın sayısı ne olmuyordu? Değişime uğramıyordu. Ancak merkezi aydınlık saçak ne yapıyordu? Geciken kaynağa doğru Kayıyordu. <clears throat> Devam edelim. Beşinci özellik. Buraya saydam olmayan bir madde koyarsam bu sefer bakın saydam olmayan madde yüzünden ne olacaktır? Başlangıçta yarık genişliğiniz bu. Şimdi yarık genişliğiniz bu oldu. Bir kere yarık genişliği azaldı mı? Azaldı. Omega azalır. O zaman delta x eşittir lambda L bölü omega n dersem bu azalırsa saçak genişliğim artar. Bu bir. İkincisi merkezi aydınlık saçak, bakın şu yarık düzlemin tam ortasından buraya denk geliyordu. Şimdi artık buradan geçecek. Bu bölgenin tam ortasından perdeye ulaşırsam ne oluyor artık? A0 aşağı doğru kaymış oluyor. Onunla eklerim. Yarık önüne saydam olmayan bir cisim konursa yanık genişliği küçülmüş olur. Saçak genişlikleri büyür. Ve merkezi aydınlık saçak oluşan yeri ne olacaktır? Aşağı doğru kaymış olacaktır. Altıncı özellik, eğer ekranı döndürürsem ne oluyordu? Ekranın üst noktalarında perdeden uzaklaşıyorduk. L değerlerimiz artıyordu. Aşağılarda ise aşağılara doğru gittikçe perdeye yaklaştığımız için L değerimiz azalıyordu. Saçak genişliğimiz lambda L bölü omega n. Eğer L büyüyorsa saçak genişliği büyüyordu. Yani şuradan buraya doğru bakarsam bu tarafa doğru L düzenli bir şekilde arttığı için ben bu noktadan bu noktaya doğru gittikçe saçak genişliğinin ne olduğunu söylerim. Arttığını söylerim. Yukarıdaki saçak sayısı dolayısıyla azalır. A0'ın üstündeki. Altındaki saçak sayısı artar ama toplam saçak sayısı ne olmuyordu? Değişmiyordu. A0'ın yerinde de bir değişiklik gözlemlenmiyordu çocuklar. Ve bitti. Bakın bu konuyu daha çabuk bitirdik. Diğerini iyi öğrendiğimiz için bu kolay oldu. Sıra sizde 7 numaralı soru. Işığın tek yarıkta yapılan girişimlerinde yarık düzlemi saat yönünde bir miktar döndürülüyor. Bunu bu tarafa doğru döndürdüğünde ne oluyordu bakın? Şu dik uzaklık, yarık genişliği küçülüyordu. Saçak genişliği artar demiş. Saçak genişliği, hop bunu yazdım. Eğer bu azalıyorsa artar. Doğru aldım. Merkezi aydınlık saçak bir yönünde kayar, iki yönünde kayar gibi seçenekler <clears throat> almayacaktım. Çünkü hani yukarıdan ne kadar yaklaşıyorsa aşağıdan da o kadar yaklaşıyor. Yerinde bir değişim olmayacaktı. Sabit kalacak yeri. Bunu eledim. Ekranın alabileceği saçak sayısı artar demiş. Bunu da doğru alamam. Çünkü ne olacak? Saçak genişliğim büyüyecek. Yani buradaki elma ekmek örneğini daha önceden vermiştim. Başlangıçta saçak genişliğim şöyle olsun. Şu şekilde. Parçaladım ekmeği, dilimlere ayırdım. Ay çok taze, çok güzel görünüyor. Ben kahvaltı da yapmadım. Saatte kaç? 3'e geliyor. Değil mi? 3 mü oldu? Evet 3'e geliyor. Hala açım bu saate kadar. <laughs> Çok canım çekti. Şimdi saçak genişliğini artırıyorum. Artık böyle bir şey oldu.
Ekmeği hop 4 parçaya böldüm. Evet. Kötü böldüm ama anladınız. Saçak genişliğim büyüdüğü için buradaki saçaklar, bunların her biri, dilimlerin her biri ne oldu? 4 dilim oldu. Yukarıda daha çok dilim vardı. Saçak sayım ne olacaktır? Azalacaktır. Bu da yalan oldu. Yalnız birmiş. Evet, devam edelim. Işığın dalga doğasından bahsetmiş kitap son olarak. Daha sonra bunu ayrıntılı bir şekilde veriyordu. Ben yine soru çözümünde de ayrıntılı olarak anlattım gerçi. Su dalgalarında gözlemlendiği gibi dalgaların keskin kenarlardan ya da bir açıklıktan geçerken bükülerek yoluna devam etmesi, ikiden fazla dalganın birbiri içerisinde geçişi sırasında oluşan girişim deseni gibi olaylar incelenen fizik niceliğinin dalga özelliğine sahip olduğunu gösterir. Yani biz önce dalga mekaniğinde ne gördük? Kırınım. Sonra ne gördük? Girişim. Sonra ne gördük? Işığın girişimini ve kırınımını gördük. Yani çift yarık üzerine ve tek yarık üzerine düşüren ışığın ekranda aydınlık ve karanlık saçaklar oluşturması ışığın kırınım ve girişim olaylarını gerçekleştirdiğini gösterir. Bu olaylardan hareketle ışığın dalga doğasına sahip olduğunu da ne yaparız? Çıkarırız. Işığın dalga doğasına örnek olaylar neymiş? Işığın girişimi ve kırınımı. Örnek 8. Öğretmen Sami Bey öğrencilerine birbirine yakın iki yarık ve tek yarık üzerine şöyle göstermiş. Işık düşürüldüğünde ekranda oluşacak görüntülerin nasıl olabileceğini tahmin etmelerini ve bu tahminlerin defterlerine çizmelerini ister. Eğer bizden bu konuyu görmeseydiniz ben buna fener tuttuğumda şöyle olur hocam derdiniz. Arkada işte şuralardan ışık geçeceğini, birinci şekilde iki tane aydınlık, ötekinde de tek bir aydınlık bölge olacağını, geri kalan kısmın gölge olacağını söylerdiniz. Sami Bey öğrencinin ışığın çift yarık üzerine düşürülmesiyle oluşan görüntüyü şekil 1 ve tek yarık üzerine düşürülmesiyle şekil 2'deki gibi çizdiklerini gördü. Bunun üzerine ışığın çift yarıkta girişimi ve tek yarıkta kırınımı deneylerini yapan Sami Bey ve öğrencileri deney neticesinde çift yarık ve üzerine düşürülen ışığın şekil 3'teki gibi tek yarık üzerine düşürülen ışığın da şekil 4'teki gibi olduğunu görmüşler. Görüntülerin öğrencinin bekledikleri gibi oluşmamasının sebebi nedir? Işığın burada tanecik gibi davranmayıp dalga özelliği göstermesi, burada çift yarıkta girişim, burada da tek yarıkta kırınım gözlenmesi ışığın dalga modeliyle ne yapılır? Açıklanabilir.
Aa, salak. Video çekiyor. Ya utandım, yapmasın.
Evet, konuyu bitirdik. Şimdi bu dördüncü videomda, beşinci videoda bu konuyla ilgili, yani ışığın kırınımı ile ilgili animasyonlara bakıp sonra da 3 tane 3D yayıncılığın soru çözümünü ekledikten sonra bana hoşça kal diyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.